Sanırım araba kalabalıkta en son ben süreceğim ama.
Şimdi arabayı bir şey zorluyor. Neden? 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 Sebebini söyle, sebebini.
Arabayı hemen gerekirse
El frenini unutmak hangi hata?
Kırmızı hata.
Hangi hata?
Kırmızı.
İşte hiç okumamışsın. Sarı hata.
Sarı hata mı?
Tam solla.
Evet, yeşil yanlarına baksak.
Soluma baktım. 1, 2, hafif sağ. Devam. Bakın bakalım biraz. Daha kuralları bilmiyorsunuz. Bak yavaş ol, her an araba çıkabilir. İstiyor. Şimdi vereceğim. Ya önüm boşsa böyle gidebilirim. Bak orada gene bir yığılma olacak gibi görünüyor değil mi? Konvoy gidiyor. Sen de varsın hızlı git. O yığılmanın içine girelim. Ne yapacağımızı orada düşünürüz. At dörde. Ya kendine güvenen dörtle de gider arkadaş, tamam mı? Şimdi bak sağda araba çok. Şöyle yap. Gazı bırak. Bas debriyaja. Biraz da frenle. İkiye bir düşür onu. Ve hangi şeride duracağına karar ver. Şu an sağda aynı, solda değil mi? O zaman tekrar boşa al.
Yani sağ
Yani ikiye düşürsemse bir yere gidemeyeceğim çünkü. Gitsin, gitsin. Tamam. Heh. Bunlar yamuk durduğu için ben bu tarafa kaldım değil mi? Şimdi orada yetişemeyebiliriz ilk ışığa. O yüzden dikkatli olalım. Evet, duracağız. Debriyaj, fren. Yani onların geçmesine takılıp da bak kırmızıda geçip kalmayın. Bu ışıklar çok kısa. Geçmeleri bir yönden de iyi oldu. Biz rahatlayacağız. Ya mesela cumartesi ve pazar öğleden sonra giriyorsanız biraz daha yoğun trafikte sınava gireceksiniz. O yüzden alışık olun. Ne dedik? İşte ilk ışığımız kısaydı. Sadece soldaki arabalar geçiyor. O zaman ben hazırlanayım. Vitesimi biri alayım. Hatta gazımı da verdim. Yani kim burnunu sokarsa yol onun, tamam mı? Seni yani iki araba sığamayacağı için. Belki adam lafa dalacak. Evet, vur kalanayı. Bak ben burnumu soktum. Ya o geçecek diye bir şey yok. O daha geride. İstediğin şeride çık. Ama kararlı ol, tamam mı? Yani hangisine çıktıysan oradan git ki arkadakiler de ona göre hızlanacak. Ortaya çıktım, o yüzden sinyale gerek yok. Ama biraz sağa doğru gideceğim. Sonra hafif sol, yanıma bakacağım. Kimse yok. Tabii sen bakacaksın. Hocam bakmayacak. Yani hocanı da ehliyet alınca hocayı da almıyorsunuz yanınızda. Evet.
İlk kavşağa geçtik. Bir de ikinciyi geçersek kurtulacağız. Bak, araba çoksa soldan da gidebilirsin. Bak, İstersen geç sola. Ver sinyali, ver gazı. Korkma, cesaret, daha araba uzakta. Tamam. Şimdi mesela